Tanıdık bir kuyumcudan parasını daha sonra ödemek kaydıyla çeyrek altın, yarım altın gibi herhangi bir altın almak caiz değil mi? Faize girmek gibi bir niyet de yok. Hani ne olur hükmü?
Şimdi alışveriş değil de ondan mesela 10 gram altın borç alırsınız. Ne zaman ödeme güne geldiği zaman o günkü değer üzerinden ödersiniz, ona problem olmaz. Ama bugün parayı para karşılığı aldığınız zaman araya faiz girer. Çünkü parayla parayı değiştirmek, çünkü altın paradır. Zaten gerçek para altındır. Diğer kağıtlar yok olsa hiçbir şey ifade etmez. Mesela yaşı müsait olanlar bilir. Rahmetli babam bazen getirirdi, cebinden mor binlikler çıkarırdı, bize gösterirdi. Erzurum'da böyle mor binlik. Yani ondan birkaç tane neydi o bahçeli büyük bir evde oturuyorduk. Ondan 18 tane verdim mi alıyordum. Yani koskoca bir ev alıyordun 18 bin liraya. <laughs> Şimdi o mor binliklerden şu salonu dolduracak kadar olsa bile kağıt fabrikasından başka hiç kimse ona para vermez. Ama küçücük bir altın parçası olsa gene o değerini kaybetmez. Dolayısıyla bugünkü kağıt paraların hiçbir reel değeri yoktur. Gerçek değeri yoktur. Ama altın gerçek değerdir. Dolayısıyla alışveriş sırasında buna çok dikkat etmek lazım. Aksi takdirde faizin önü engellenemez. Yani onu oradan borç olarak alsın, ödediği zaman alışverişe dönüştürsünler. Evet.
Yani sadece konuşmada mı fark edecek oradan? Borç ver mi diyecek?
Borç olarak ver, yaz oraya. Ödediğim gün bunu o günkü değerden öderim der.
O günkü değerinden değil mi?
O günkü değerden, evet. Alışveriş yapmış olmazlar yani.